Tam da çocuk bayramında ailesine destek olmak için çalışmak zorunda olan bir çocuk korkunç bir kaza geçirdi. Yaşıtlarının oyun oynadığı Luna Park'ta kendisine çarpan oyuncak yüzünden ağır yaralandı. Şimdi hastanede ölümle pençeleşiyor. Ailesi Luna Park işletmecisini suçluyor.
Denetleyicinin, makineyi çalıştıran kişinin gözünün önünde olmasına rağmen oraya bakmadan direkt makineyi çalıştırıyor ve makine çalışmasıyla beraber direkt kardeşimin kafatasına isabet ediyor.
Uyarı yazılarını dikkate almadı, oyuncağın çalıştığı alana girdi. Bu dev eğlence cihazı 16 yaşındaki Mustafa'nın kafasına çarptı, onu hastanelik etti.
Bu bizim değil, oranın ihmalkarlığıdır.
Orada çalışan arkadaşımızın girilmemesi gereken yerde durmasından neticesinde olan bir kaza.
Alana niye girmiş, nasıl girmiş?
Vallahi alana niye girdiğini biz de bilemiyoruz. Zaten orada ikaz yazılarımız falan da var. Girilmemesi gereken bir alan.
Sincan'daki Harikalar Diyarı'nda bulunan Adrenalin isimli bu alette yaşandı olay. 2 gün önceydi. İddiaya göre 16 yaşındaki genç yasak olmasına rağmen oyun alanına girmişti ve bu alet o gencin kafasına çarptı.
23 Nisan Çocuk Bayramı'ndan 2 gün önce yaşandı olay. Harçlığını çıkarmak için Luna Park'ta çalışan Mustafa, yaşanacaklardan habersiz işinin başındaydı.
Kardeşim 16 yaşında orada çalışıyormuş.
Mustafa arkadaşım bayramın son günü ve hafta sonu dahil olmak üzere işe girdi ve sigortasız başladı.
Önceki gün akşam saat 22.50'de çalıştığı bölümdeki oyun aracı kafasına çarptı. O anlar kameraya yansırken talihsiz genç hastaneye kaldırıldı.
Arkamı döndüğüm zaman Mustafa'nın yere düşüşünü gördüm. Koşarak arkadaşımın yanına gittim. Kafasında göçüklü kırık mevcut. Beyninde ufak bir kanama var.
Şehir Hastanesi Çocuk Nöroloji bölümünde yoğun bakımda tedavi altına alındı. Hayat mücadelesi devam ederken ailesi ise ihmal iddiasıyla şikayetçi oldu.
Aşağıya malzeme düşüyor ve o malzemeyi almaya kalkarken 6 veya 8 kişilik olması gereken makine 2 kişi varken çalıştırılıyor.
Pazar günü olduğu için mecburen o gün işbaşı yaptırmak durumunda kaldık. Ertesi günde sigortası kaydına girecektik haftayı başında.